Sıkıntıdan kurtulmak istiyorsa pazartesiyi salıya, bakın o geceyi kimse bilmez. Ama o gecede sır var. Pazartesi gecesi değil. Cuma gecesi de değil. Ne gecesi? Ama Evliyaullah'ın tasarruflarında en mühim vakit hangi vakit? Salı gecesinin seher vakti. Salı gecesinin seher vaktinde kılıç gibi kesiyorlar Evliyaullah. O geceyi kimse demiyor mesela, kitaplarda yok. Ama meşayihin kitaplarında salı gecesi geçer hep. Pazartesiyi salıya bağlayan gece. Yatsı namazını müteakip. Yahut seher vakti. 2 rekat namaz kılınıyor. Fatiha'dan sonra her rekatta 11 kere İhlas-ı Şerif okunuyor. Selam verdikten sonra Allah-u Teala'ya namaz bitti. Hacet secdesi yapılıyor. Hacet secdesinde ne sıkıntın varsa kurtuluş için. Öyle kadınlar var kocasından belaya düşmüş, öyle adam var karıdan belaya düşmüş, öyle çocuk var babasından belaya düşmüş. Hem ne belalar ya, ne bela sıkıntılar var ya, insanlar söyleyemiyor. Maddi manevi yani. Muradını ister diyor. Sonra başını kaldırıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 11 kere salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Sonra ayağa kalkacak. Irak cihetine. Irak ne tarafta kalıyor? İstanbul'a göre yazdım. İstanbul'a göre 20-25 derece açıyla kıblenin soluna doğru. Yani şu kıble 20-25 ne kadar? Şöyle. İşte 20-25 hesap edin şöyle. Efendim kıblenin işte kuzey muzey ben bilmiyorum yani. Kıblenin 20-25 derece böyle soluna. Kıblenin sağı böyle, solu böyle. Kıble böyle ya şimdi burada, onu gösteriyorum. Burayı gösteriyorum. Sen de sizin evde böyle yapma yani. Mübarek her yerin kıblesi başka. Daha ben bu caminin kıblesini konuşuyorum. Ha böyle, buradan sola doğru. Hoca böyle yaptı diye gidip sen de böyle yapma. Efendim kıble 20-25 derece sola doğru. Efendim ne yapacaksın? 11 adım atacaksın. 11 ihlas hep. Kaç adım? Ama ona göre şey yap da 9. adımda duvara toslama. Mesafeyi açık tut. Kafanı çalıştır da mübarek adam, her şeyi ben mi söyleyeceğim ya? Gidip duvara 5 adım kala yaparsan ne olacak? Tosladın duvara. Nereye gideceksin? La havle ve la kuvvete illa billah. Birinci adımda diyeceksin ya Şeyh Muhyiddin. Hep sağ adımlar ha. Solu da katma işe. Hep sağ. Ya Şeyh Muhyiddin. İkinci adım ya Seyyid Muhyiddin. Üçüncü adım ya Mevlana Muhyiddin. Dördüncü adım ya Mahdum Muhyiddin. Beşinci adım ya Derviş Muhyiddin. Altıncı adım ya Hace Muhyiddin. Abdülkadir gelen adı ne? Muhyiddin. Onu da bilmiyorlar ki İbn Arabi zannediyorlar şimdi. Ya Rabbel Alem. Abdülkadir gelen adı Muhyiddin. Ha ismi. Yedinci adım ya Sultan Muhyiddin. Sizin mahalledeki Muhyiddin değil. Muhyiddin. Y'li bak, yazılışa dikkat et. He, sekizinci adım ya Şah Muhyiddin. Dokuzuncu adım ya Gavs Muhyiddin. 10. adım ya Kutb Muhyiddin. 11. adım ya Seyyid-i Sadat Abdelkadir Muhyiddin. Daha sonra ya Ubeydallah egisni biiznillah ve ya Şeyh Sekaleyn.